Değerli basın mensupları ve sizler aracılığıyla bizleri izleyen aziz milletim, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün güzel bir gün. Bu güzel bir günün güneşimiz, bereketimiz, bu tatlı havamızın yanı sıra yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki saat yirmi sıfır iki'de başlayan ve Küfre köyü merkezli olarak başlayıp dün gece itibariyle normalde sürecini tamamlamış olan ve kontrol altına alınmış olan bir orman yangınımızla ilgili güzel haberi paylaşmak üzere bir aradayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın dünkü ziyaretlerinde sizlerle paylaşmış olduğu o ihtiyatlı ifadelerini artık yangının kontrol altına alındığı şeklinde revize edip ve soğutma çalışmalarının da gün boyu ve ilerleyen günlerde de devam edeceğini belirterek sözlerime başlamak isterim. Bütün aziz milletimize geçmiş olsun diyorum. Rabbimden bir daha böyle bir afeti ne bize ne de başka ülkelerdeki ormanlarımıza ve ormanlarımızın içerisindeki her türlü canlarımıza yaşatmasın diyorum. Bizim bu yangınla ilgili olarak en büyük tesellimiz herhangi bir insan can kaybının olmamasıdır. Ama ormanlarımızın içerisindeki o doğal yaşamın bir parçası haline gelmiş varlıklarımızla ilgili, canlarımızla ilgili kayıplarımız konusunda tabii ki elimizde bir kesin bir belge ve bilgi olmadığı için bu üzüntümüzü de belirterek ama vatandaşımız noktasında, insan can kaybı noktasında bir kaybımızın olmadığını da belirterek bunu da ifade etmek istiyorum. Basın mensupları ve sizler aracılığıyla